Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Angry Birds 2 oynuyoruz ve 10. seviyeye geçmeyi göstereceğim. Yani bir tane boss seviyesine.
Bu akşam bir sesler var kapımın önünde.
Dikkatlice başlangıçta dikkatlice izleyin videoyu.
Bu akşam bir hırıltı var kapımın önünde. Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan.
Evet, şimdi hangisini kullanalım? Matilda ben olur.
Benim adımı herkes duysun.
Şimdi geliyor.
Bu savaşın galibi Doktor Burak. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var.
Olmadı. Şuraya 7 yapalım.
Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.
Gördüğünüz gibi ustabaşı domuzu yendik. Yani şu an yeni rekor bu oldu ama önceki biraz fazlaydı.
Burası Minecraft, hiç bitmez burada savaşlar. Bloklar, silahlar, Minecraft'ta bitmez savaşlar.
Ama fark etmez.
Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Belki çılgın hırsız, belki de bu olur.
Zombi çok, yaratık bol.
Hoşçakalın.